Sağlık Bakanlığı obeziteyle mücadelede önemli bir adım atarak obezite üniteleri ve obezite cerrahisi uygulama üniteleri hakkında yönetmelik düzenlemesini resmi gazetede yayımladı. Yeni yönetmeliğe göre obezite tedavisinde artık önce diyet, yaşam tarzı değişikliği ve medikal tedavi ilkesi standart hale geldi. Hastaların süreci beslenme alışkanlıklarının düzenlenmesi ve psikolojik destekle başlayacak. Cerrahi tedavi yalnızca klinik olarak gerekli görülen ve belirlenen kriterleri karşılayan hastalarda uygulanacak. Böylece tedavi süreci kişiye özel ve kademeli şekilde yürütülecek. Her obezite merkezinde diyetisyen, psikolog, fizyoterapist ve hemşireden oluşan bir ekip bulunacak. Tüm tedavi süreçleri elektronik kayıt sistemi üzerinden izlenecek. Merkezlerin performansı düzenli olarak değerlendirilecek. Obezite cerrahisi uygulamaları yalnızca Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış uzman hekimler tarafından yapılabilecek.